Evet değerli gönül dostları, neredeyiz? Yine Bursa'da tarihi bir günde Demirdağ dizisinin çekimlerinin yapılacağı set alanındayız. Birbirinden değerli, burada Bursa'yı temsil edecek bu filmde güzel insanlarla birlikteyiz. Yönetmenliğini ve senaristliğini Abbas Karatekin'in yapmış olduğu, yapımcılığını Hasan Aksoy Bey'in üstlenmiş olduğu Demirdağ dizisinin dizi setinde neler var? Hasan Bey'den bilgilerimizi bir alalım.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, dediğimiz gibi seti, e, set alanını gezdik. E, birbirinden e, özel misafirlerimiz, e, oyuncularımız aramızda e, ister istemez merak ettiler set alanımızı, görelim dediler. Hep birlikte gördük, e, beğendik, kararımızı verdik. E, nasip olursa inşallah çok yakın bir zamanda başlayacağız hep birlikte.
Evet sevgili gönül dostları, yine dediğimiz gibi birbirinden ünlü simaların bu dizide yer aldığı bu güzel dizide yine yirmi ikinci dönem milletvekilimiz Sayın Faruk Ambarcıoğlu ile beraberiz. Sayın Hocam, bu güzel ve anlamlı dizide rolünüz nedir? Bizlere hangi karakterle hitap edeceksiniz?
Tarihte on yedi devlet kurmuş Yüce Türk milletinin Orta Asya'dan, Ergenekon'dan çıkış destanının anlatıldığı öncelikle böyle bir diziye e, davet ettikleri için yapımcı Hasan Bey kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Burada yine Bursa'mızın tarihi mekanlarından Cumalı Kızık bölgemizde oluyor. Bursa zaten payitaht şehir, Osmanlı'nın ilk kurulduğu şehir. Dolayısıyla böyle bir dizinin Bursa'dan e, Türkiye'ye ve bütün dünyaya ses verecek, Yüce Türk milletinin o ilk günlerine götürecek olan böyle bir dizinin buralarda canlandırılması gerçekten çok güzel. O yüzden ben yapımcı Hasan Bey kardeşimizi ve rol alan bütün arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. İnşallah güzel bir dizi olur ve gök kubbede hoş bir seda bırakır. Evet, e, ben bunun e, dizinin marşını da yazdım. E, marşta Kızıl Elma, yani Yüce Türk milletinin gidecek olduğu en güzel hedeflerdir Kızıl Elma. Buradaki ilk günkü Kızıl Elma Anadolu'dur. O yüzden o göç e, büyük bir imkansızlıklar içerisinde dağların eritilerek yol açması, geçitler vermesi halinde insanlığı bir nevi insanlık sunan bir milletin yüce bir yürüyüşüdür, göçüdür. Bu dizide bu marşı yazdık ve bu marşın yazdıktan sonra da bestelenmesinde sevgili Ali Saran kardeşim de bana yardımcı oldu.
Evet, tüm hızıyla devam eden dizi çekimlerimizde olmazsa olmazlarından, evet yapımcı, senarist, yönetmen, onlar her şey ama bir takımın kaptanı o takım için çok şeydir. Demirdağ dizisinde bizim için de kaptan Murat Aktaş hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bana bu imkanı sağladığınız için. Ee, senarist ve e, yönetmen Abbas Karatekin ve yapımcı Hasan Aksoy, e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bursa'da böyle bir imkan sağladığı için, e, Bursa'daki keşfedilmemiş oyuncu adayı arkadaşları için böyle bir imkan tanıdığı için öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel şeyler olacak. E, vekilimizin de dediği gibi torunlarımızın, çocuklarımızın, e, bizim atalarımızın, dedelerimizin geçmişini bilmediği için bu projeyle onları daha aydınlatmak amacıyla, onlara daha güzel şeyler göstermek amacıyla bu projeye katkılarından dolayı yine Hasan Aksoy arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum yapımcı olarak. Böyle bir imkanı sağladı. Biz de elimizden geldiğince çok güzel hocalarımız var aramızda, oyuncu hocalarımız var. Hep birlikte bu yolda birlikte devam etmeyi düşünüyoruz. Umarım çok güzel şeyler çıkacak. Ben bunun çok iyi bilincindeyim. Çok güzel çünkü ekip arkadaşları çok iyi. Kadro çok güzel. E, hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Teşekkür ediyorum tekrar böyle bir imkan Bursa'ya sunulduğu için. Bursa için de çok güzel bir fırsat. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Evet, sağımda bir oba beyimiz, solumda bir oba beyimiz, ortada da bir alp olarak hemen dönüyorum Cemil Koçyiğit hocama. Hocam, sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
E tabii ki öncelikle Abbas hocamıza, yönetmen Abbas hocamıza, e, yapımcımız Hasan hocamıza, e, değerli milletvekilimize ve tüm bu camiada emeği bulunan tüm arkadaşlara, tüm oyunculara e, Allah kolaylıklar versin diyorum.
Evet, Demirdağ dizimizin bir oba beylerinden Burhanettin İspir Beyefendi ile beraberiz. Evet hocam, Demirdağ dizisi sizce neyi anlatıyor?
Demirdağ çok büyük bir anlam. Atamızın, ceddimizin geldiği güzergahtır. Bu yönde yapımcımız Hasan Bey. Çok büyük bir destek vermemiz lazım. Yani kendisini bu yolda çıktı. Allah, Allah razı olsun kendisinden ama çok büyük desteklere ihtiyacı var. Gerçekten öyle. Hasan Bey yalnız bırakmadan destek olarak, çünkü çok büyük bir projeye çıktı. Allah utandırmasın kendisini. Bir nevi arkasındayım. İnandım, güvendim projeye. Çok iyi bir proje. Buradaki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum geldikleri için.
Evet sevgili gönül dostları, röportajlarımız devam ediyor. Çünkü büyük bir kadro var. Aslında herkes konuşmak istiyor ancak sıra geliyor. Evet Kasım Hocam, sizi de bir tanıyalım. Sizin göreviniz, rolünüz nedir? seksen üç milyonun merakla beklediği Demirdağ dizisinde Kasım Çabuk Bey ne iş yapar?
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, şimdi Hanlı Pazar'dayım ben. Hanlı Pazar'ı gö- koruma adına görevlendirildim.
Evet.
Hasan Bey sağ olsun. Ee, tabii öncelikle e, Abbas Bey ve Hasan Bey'in bize vermiş olduğu bu fırsatı da güzel ama şu şekilde ben aslında doksan birden beri bu e, sektörün içindeyim. E, tiyatro eğitmeniyim, drama eğitmeniyim. E, e, Müzisyen Federasyon Başkan Yardımcısı olarak da e, katkıda bulunuyoruz. E, elimizden geldiğince e, gençlerimize de tabii şimdi şu şekilde gençlerimiz tarihimizi gerçekten bilmiyorlar. Yani bilmedikleri için de e, biz bunu elimizden geldiğince e, bütün hocalarımla burada sunmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Evet değerli gönül dostları, biraz önce de dediğimiz gibi Bursalıların bu muhteşem projeye taşın altına elini koyması gerekiyor demiştik. İşte onlardan bir tanesi Müzisyenler Federasyon Başkanımız Kenan Kandar Başkanım hemen ben bu işe sponsorum dedi ve bizim gibi sanat camiasının içinde olan herkesin gönlünü kazanmış oldu. Evet başkanım, sizin de görüşlerinizi alalım.
Burada biz e, yönetim olarak ve oyuncu olarak tüm arkadaşlarımız Hasan e, arkadaşımızın e, projesinde yer aldık. E, kısa tutayım. Burada e, bütün tüm oyunculara e, başarılar diliyorum. Ve burada aynı zamanda da biz sponsoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet değerli gönül dostları, Demirdağ dizimizin ana karakterlerinden bayan oyuncularımızla birlikteyiz şu anda. Evet, onlardan bir tanesi Arzu Yaşlı hanımefendi. Sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle e, böyle bir projede bana da yer verildiği için e, çok mutluyum. Bu anlamda Hasan Aksoy Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. E, tarihimizde birçok kez başkentlik yapmış Bursa'mız için bence bulunmaz bir nimet. E, hazır doğadan olan bir plato, geçmiş tarihimiz hakkında şimdiki dönemdeki gençlerimize bilgi verme amaçlı Ergenekon destanımız gibi büyük bir destanımızın anlatıldığı muhteşem bir dizi film geliyor inşallah. Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah bakalım. Hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkür ederiz Arzu Hanım.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu proje ekip e, samimi söylüyorum bir aile gibi. Yani bu herhalde e, ortam, herkes birbirine çok saygılı.
Ayşe Avcı hanımefendi ile beraberiz. Evet Ayşe Hanım, Demirdağ dizisi sizin için Ne anlam ifade ediyor? Bakalım ekranları başındaki bizleri izleyen dostlara anlatalım.
Ben de öncelikle burada arkadaşlarımın olduğu gibi yapımcımız Hasan Bey'e, e, Abbas Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle bir projede bana yer verdikleri için. E, Demirdağ burada e, kendi adıma öncelikle konuşmak istiyorum.
Evet.
Kadınlarımızın vatanı için e, gözünü kırpmadan ok, e, kılıç sallayarak güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yani bizlerin de burada kılıç, ok çalışmalarında bulunduk.
Evet.
Güzel anlamı ifade ediyor. Teşekkür ediyoruz. Buram buram tarih kokan bir destanı çocuklarımıza inşallah buradan geçireceğiz, anlatacağız.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah diyoruz. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İmren Aslan hanımefendi var. Evet İmren Hanım, sizleri dinliyoruz.
Ee, Arkadaşlarım söylenmesi gereken her şeyi söylediler aslında. Ben de onlara katılıyorum. yediden yetmişe herkesin rol aldığı bir dizi. Ee, çok güzel şeyler olacak diyorum. Ekranlara kilitleneceksiniz, bundan eminim. Çok teşekkür ediyorum.
İlk başta Demirdağ dizisinde yer aldığım için çok memnunum. Ee, bu projeyi bizlere sunduğu için Hasan Akyol Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tarih kokan Bursa'da tarih kokutacağız inşallah. Biz de eskiden e, Türk kadınlarının hissettiklerini televizyon karşısında bizleri seyreden herkese bunu hissettirmeyi planlıyoruz, arzuluyoruz ve gerçekleştireceğiz.
Ee, öncelikle ben e, yönetmenimiz Hasan Aksoy e, Bey'den çok teşekkür ederim. Ben İran'dan geldim. Bu projede yer aldığım için e, gerçekten çok çok gurur duyuyorum. Çok güzel e, proje, e, güzel e, oyuncular var içerisinde. Herkesle beraber bu projede yer aldığım için gerçekten çok çok e, kendimi iyi hissediyorum.
Aslında çok fazla bir şey söylemeye gerek kalmadı. Ben de önceki arkadaşlarım birçok şeyi ifade etti. Böyle bir projenin bir parçası olmak beni fazlasıyla mutlu etti. Türkiye'nin en iyi projelerinden biri geliyor. Bunu ifade etmek istiyorum özellikle. Çünkü öncesindeki hazırlık kısmında aksiyon eğitimimiz oldu, oyunculuk eğitimlerimiz oldu. Bir oyuncu hem aksiyon hem oyunculuk eğitimi aldı ve piyasada daha önce sinema sektöründen tanıdığım birçok oyuncuyla aynı projede buluştuk ve böyle fazlasıyla mutlu etti. Türkiye'nin dediğim gibi en iyi projelerinden biri geliyor.
Biz bu filme başlamadan önce Mustafa kardeşimle birlikte bir istişarede bulunduk.
Ve bu
E, bu yükü ikimiz beraber yü- e, omuzlayabilir miyiz, yapabilir miyiz? Ki yaparız dedik. Birlikte bu yola girdik. E, oyuncu kadrosu arkadaşlarını biz birlikte arkadaşlara e, yönlendirdik, ayarladık. İşte eğitimler açısından yardımcı olduk herkese. At eğitimi alındı, kılıç eğitimi alındı, ok eğitimi alındı. Şu an o eğitimler bitti. Şu an çekim aşamasına yaklaşmak üzereyiz. Yani az bir süre sonra çekimler başlayacak.
Onurluyum, mutluyum böyle bir görevi üstlendiğim için. Filmde ana karakterlerden bir tanesiyim. Ee, çok değerli arkadaşlarımız var filmde. Mustafa Bey'in de dediği gibi daha önceki e, filmlerde, yani projelerde tanıştığımız oyuncu arkadaşlarımız da var. Onlarla birlikte bu projede yer almaktan ayrıca mutluyum. Ee, dediğim gibi az önce de Hasan Aksoy Bey'e ve yönetmen e, Abbas Karatekin'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan sağladı bize Bursa'da. Bursa için çok güzel bir şey olacak bu. İnanıyoruz biz buna. Hepimiz arkadaşlarla gö- canı gönülden bu proje için her şeyi yapmaya.
Evet değerli gönül dostları, haydi bismillah diyerek başladığımız Demirdağ dizisinde şimdi plaket törenine geçiyoruz. Müzisyenler Derneği Federasyon Başkanımız Sayın Kenan Gandar Başkanımın bir plaket takdimi olacak Hasan Bey'e, yapımcımıza. Buyurun efendim.
Zaten e, izleyici kitlesi bunu izledikten sonra ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaklar.
Evet değerli gönül dostları, plaket törenimiz tüm hızıyla devam ediyor. Kasım Çabuk Beyefendi'nin bir plaket takdimi olacak Burhan Bey'e.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Evet değerli gönül dostları, yapımcımız Hasan Aksoy Beyefendi dedi ki ben bu ekibi her zaman takdir ediyorum ve tüm ekip adına Mustafa Duman Beyefendi'ye bir plaket takdim etmek istediğini söyledi. Biz de şöyle verelim kendisine.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмырын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бәрі күндер, бәрі күндер. Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмырын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бәрі күндер, бәрі күндер.